Yola çıkma zamanı.
Av mevsimi başlasın. Çekil lan önümden. Takım nereye gidiyorsunuz? Takım. Alo. Takım takım. Lan. Köyün delisi ben miyim lan? Gitmiyorum. Arkalandığımız zaman da görürüm sizi ben. Beni bekleyin. Eğer bu taktiği uyguluyorsak hızlı olmamız lazım. Bas bas bas. Durmak yok. C üstüne aldılar, geliyorlar. Şu ortadan da çıkabilirler. O yüzden hemen hızlıca şu A tarafına çıkmam lazım. Derken aa, kabak gibi kaldık ortada. Takım yapacağınız işi seveyim. Daha bir atış yapamadan av olduk. Açın bakayım abinize yolu.
Düşman zırhı hasar gördü.
Tamam, ben bir on saniye dinleniyorum. Gitme lan, gel buraya. O benim.
Yakaladık.
<laughs> O kadar yol gelmişim. F V'de de o kadar hasar yemişim. Bırakır mıyım lan ben size onu? Şimdi geldiğimiz yöne tekrar dönüyoruz. Ne saçma bir savaş ya. Hmm, ikisi burada, biri nerede? Sheridan yok ortada. Sheridan nerede? Sheridan da gitti. D yirmi iki sol tarafa kaçman yok mu ya?
Kaçırmazlar artık, sardılar. Ne çirkin bir savaş bu ya. Hiç tad almadım ben. Bu ne ya? Ben av yapacaktım ya, ne güzel. Bu haritada çok sevdiğim güzel bir yer var. Oraya çıkacağım, pusu atacağım. Çekil önümden F V, sen yüzünden fazla döndüm bak. Şuraya gidiyorum, oraya kimse gitmesin. Burada birkaç atış yaptıktan sonra tabii kaçacağız. Burada sürekli duracağımızın garantisi yok. Duramayız da zaten. Ama bakın şurada kim varmış. Bak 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 bak. Hop.
Düşman vuruldu.
<laughs> Ulan nereden vurdu bu beni ya diyor. Biraz öfkelendi şimdi. <laughs> Şu an. <laughs> Telefondan oynuyorsa attı telefonu. Oo, T otuz gelmiş, T otuz gelmiş. Sen neredesin? Ah benim canım. Sen neredesin?
Hakladık onu.
F V bak şurada T otuz var. Ha gördün mü? Bak bana dört yüz vurdu. Sen o kafayı bir kere daha çıkar da <laughs> ben sana göstereyim. <laughs> Bak geliyor geliyor. Gel hadi gel gel gel. Leopard çık aradan. Kedi. Geri çekil kedi. Aha F V de gitti ya. Gitti bedava kilime kondu ya. Aha elli tipi var burada. elli tipi bizimkileri sarmış. Koş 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 koş. Ben bunu tutabilir miyim lan? Yok, tutamazmışım.
Bir atış yaparım ama çıksın da bir. Aa, altmış T P lan bu. <laughs> elli diyor. <laughs> Takım yardım. Takım bana gelin. Takım. Bak şuradan gelecek. Takım ne yaptınız ya? Arka tarafta ne oldu öyle? Gel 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 gel.
İsabet.
<laughs> Oğlum arkayı bırakıp niye geldiniz hepiniz buraya şimdi? Hadi cephanelik olmadı. Aa, nane yedik artık. Bu saatten sonra bizden adam olmaz.
Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Tüm takımın suçu ya. Gittiler öldüler orada. Ama canları az rakibin de. Bizimkilerin de çok şeyi yok ya. Bitirir mi? Bitirir. Hadi bitir. Topun da olsun öyle çık. Oo, kim var burada? Yapıştır. Helal olsun. <laughs> E şimdi altmış T P gelecek. Hızlı doldurma yok mu? Hızlı doldurmaya bassam bir. Şimdi altmış T P'ye gör... Solunda, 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 solunda. Yani gördüğün an vurman lazımdı. Yoksa kaybedecektik. Ettik. Yapacak bir şey yok. Ee, o kadar yardım çığlığı attığımda gelseydiniz yanıma belki alırdık.